Hanife Ocak, ee, on bir Ekim'den bu yana kayıp. Anne Necla Onar stüdyomuzda. Necla Hanım otuz dört yaşında. iki bin beş yılında Hanife'nin babası Atilla Ocak'la evleniyorlar. İki tane çocukları oluyor, bir erkek bir kız. Hanife on beş yaşında, oğulları Ekrem on iki yaşında ve iki bin on bir yılında da boşanıyorlar. Çocukların velayeti babada kalıyor.
Evet.
Ve e, iki bin on dört yılında Hanife Hanım yeni bir evlilik yapıyor. Bu evlilikten ortak çocukları yok ama evlendiği eşi İlhan Bey'in şu an on yedi yaşında olan bir kızı var. Neredeyse Necla sen bakmışsın o çocuğa.
Evet, evet.
Ancak iki bin on ikiden bu yana çocuklar iki bin yirmi bire kadar babalarının yanında kalıyorlar boşandıktan sonra.
Evet.
Velayet de babada. Sen kaç kere gördün bu yıllar içerisinde çocuklarını?
Ben üç kere gittim. Yani üç kere gidebildim. Üçüncüde zaten kızımı almaya gitmiştim. Eee, her gitmek istediğimde benim bu eşim yalnız göndermem diyordu. Çünkü karşı tarafın hala bir beklentisi vardı. Ben ne zaman Serap Hanım çocuklarımla konuşmak istesem, ne zaman arasam, ben onlara onları sevdiğim, onları bırakmadığımı söylediğim zaman yanlarında işte annenize böyle söyleyin. Bizi seviyorsan oradaki hayatını bırak, bize gel, bize dön. Ee, bizi seviyorsan, özlüyorsan yanımıza gel, başımızda dur diye. Bu şekilde çocukları hep konuşturdular.
Yani şimdi e, Hanife on beş yaşında ve kayıp ya.
Hı hı.
Aslında bu kaybın arkasında bir anne baba ayrılığı var.
Evet.
Ve iki bin on iki, e, iki bin yirmi birdeyiz.
Evet.
Neredeyse dokuz senedir bu çocuklar anne tarafından sadece iki ya da üç kere görülmüşler.
Hı hı. Aynen, aynen.
Velayet babaya verilmiş. Sen e, yeni bir evlilik yapmışsın.
Hı hı.
İlhan Bey'in bugün on yedi yaşında olan iki bin on dörtte evlilik yapıyorsun.
Hı hı.
yedi yıldır çocuğuna bakıyorsun.
yedi yıldan, eee, üç yılı değil, üç yıldır görüşmüyoruz. Yani onların kendi özel sebeplerinden dolayı.
Sebeplerinden. Ama sen e, evlendiğin İlhan Bey'in çocuğuna baktın birkaç sene, uzun bir süre.
Hı hı. Evet, baktım. Evet.
Kendi çocuklarına ise neredeyse hiç görmedin. İki sefer, üç sefer.
Hı hı.
Ve velayeti de verdin. Ve sonra Ekrem Küçükoğlu'nun yanındayken onu da babaya gönderdin galiba. Sen niye çocuklarınla bu kadar ilgisiz ve mesafe koydun arana Necla?
Evet. Şöyle söyleyeyim, eee, Serap Hanım, ben hep çocuklarım, yani çocuklarımı alıp ailemin yanına gitmek istiyordum. Eee, boşandım ben, iki bin on birde boşandım. Eee, babamı aradım. Dedim ki hani ben çocuklarımı bırakmak istemiyorum. Evet ayrıyım ama çocuklarımı almak istiyorum. Çocuklarla gelmek istiyorum. Babam bana dedi ki ben dedi el alemin çocuklarına bakamam dedi.
Tabii o esnada evet benim benim çocuklarım.
El alem dediği torunları yani.
Yani orada başka bir şey daha söylendi. Onu söylemeyeceğim. Ee, sonra ben ağladım, telefonu kapattım. Kızım Hanife yanımdaydı o sıra. Anne sen bizi bırakır gidersen de benim saçımı kim tarayacak, kim beni okula götürecek? Bunu demesi bana yetti. Babam ikinciyi aradı. O zaman dedi alacaksan dedi ya kızı al dedi oğlanı bırak ya da oğlanı al kızı bırak. Ben de cevabım şu oldu. Ben alırsam ikisini alırım, almasam ikisini almam ki birbirlerine destek çıksınlar. Çünkü biliyorum. Yani o ortamda olduğum için biliyorum.
Nasıl bir ortamdı? Kocanla evliliğin neden bozuldu?
Serap Hanım hep şiddet.
Ama boşandığına rağmen de üç sene dini nikahla beraber yaşamaya devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Çok kötü olsa bunu yapmazdın.
Devam ettim. Bunu sadece çocuklarım için yapıyorum. Çünkü e, eski eşim hiçbir şekilde peşimi bırakmıyordu. Yani Aydın'da aynı yerde yaşıyorum, evim ayrı. Ya nereye gidersem gideyim illaki benim karşıma çıkardı. Yani hep çocukları öne sürerdi, çocukları kullanırdı. İşte çocuklar için bir daha deneyelim, böyle yapalım, şöyle yapalım. Dediğim gibi ben hiçbir zaman çocuklarıma kıyamadım. Çünkü çok küçüklerdi. Bir de çok düşkünlerdi bana. Ve ben bu şekilde üç sene boyunca e, devam ettim onunla. Baktım hani toparlasaydı, eğer düzelseydi ben tekrar evlenmeyi düşünüyordum kendisiyle. Ama e, baktım kötüye gidiyor. E, çocukların gözü önünde sürekli şiddet, kavga. Yani o her şiddet uyguladığında e, komşular polisleri arıyor, polisler geliyor. Çocuklar hep buna şahit oluyor.
Peki çocukları nasıl bırakabiliyorsunuz böyle adamlara? Ben de bunu anlamıyorum. Adam şiddet yanlısı ya.
Hı hı.
Bir de karısı tarafından terk edilince iyice hani adam sinirli olacak, agresif olacak, acısını belki çocuklardan çıkaracak.
Hı hı.
Çocukları nasıl emanet ediyorsunuz bu adamlara?
Çocukları e, dediğim gibi benim ailem arkamda durmadı. Çocukları istemedi. Çocuklarımı istemeyen beni de istemesin dedim. Hani gitsem zaten sığmayacağım oraya. Hani bizde böyle bir şey var. Ee, erkek çocuğunun on tane çocuğu olsa bakar. Kendi yemez ona yedirir. Ama kız çocuğu için aynı şeyi düşünmüyorlar.
Şimdi iki bin on birde boşandınız, üç sene beraber yaşadınız.
Hı hı.
iki bin on dörtte sen İlhan Bey'le evlendin.
Evet.
Şimdi İlhan Bey seninle evlenirken sen biliyorsun ki İlhan Bey'in bir çocuğu var.
Evet.
Çocuklu bir adamla evleniyorum ve o çocuğa yeri gelecek bakmak zorundasın.
Hı hı.
İlhan Bey'e de şunu diyebilirdin. Benim üç tane, iki tane çocuğum var. Ailem istemediği için bugüne kadar bir arada olamadım.
Hı hı.
Ama madem ki evleniyoruz, benim şartım da iki çocuğumu yanıma almak.
Söyledim, söyledim Serap Hanım.
Kabul etmedi mi?
Etmedi. Şöyle, e, zaten dört sene boyunca ben bu e, eşimin ailesiyle birlikte yaşıyordum.
Ona artık nasıl bir yaşantı değilirse ben, e, çalışıyorum, dışarıda ekmek arası yiyip akşam eve o şekilde dönüyordum. Hani evde böyle oturup da ailece bir muhabbet yok.
İlhan Bey'den mi bahsediyorsun?
Evet. Evet, ailesiyle birlikte oturduğum dönem ortam yok. Ben o maksatla zaten evleniyorum. Ama evde sürekli bir huzursuzluk, bir kavga, bir şey. Yani, e, istenmedim ben. Ben açık olduğum için ailesi, evet, kayınvalidem falan.
Ailesi mi istemedi?
Hı hı.
Boşanmış, iki tane çocuğu var diye istemediler mi?
Evet, yani, e, benim eşim çok arkamda durdu.
Ne saçma değil mi?
İnkar edemem.
Yani. Oğulları boşanmış, çocuğu var, evlenebiliyor.
Evet.
Ama oğullarının evlendiği kadın, e, Allah rahmet eylesin.
Kendi eşi ölüyor benim bu eşimin. Hı hı.
Neyse, o da iki çocuklu bir kişi. Yani bir kadın boşanıp da iki çocuğuyla bir adamla evlenince sorun oluyor.
Evet.
Bu çok saçma bir şey tabii.
No, onlara göre normal gelmiyor. Onlara göre işte sen, e, sonuçta, e, kız bekar olarak gelmedin, işte bir evliliğin oldu.
Bekar bir bekar bir kadın almalısın.
Olabilir, gayet normaldir. Ben geldiğim zaman, e, eşimin kızı psikolojik tedavi görüyordu. O da dört yaşında annesini kaybediyor. E, yani ben de çocuklarımda görmediğim her şeyi tabii.
Necla, sana bir şey söyleyeyim mi? Yani oradaki o sıkıntıyı çekmişsin. Oysa çocuklarının babasının evindeki sıkıntı her neyse ona katlanamıyorsun.
Hı hı.
Yeni bir adamın işte anası, babası, kızı psikolojik tedavi görüyor, problemler var.
Evet.
Ona katlanıyorsun mesela.
Hı hı.
Niye? Bu bir. İki. Şimdi e, bunların bu saydıklarının hiçbiri bence bir annenin çocuklarını görmesine engel bir durum değil. Değil. Eğri oturalım, doğru konuşalım.
Aynen öyle. Yani burada bence Necla Hanım'ın bir ihmali var gibi geliyor. Çünkü hiç olmazsa on beş günde bir ne engel oldu gitmenip gidip iki saat görmenize?
Ve dokuz sene hocam.
dokuz sene bu.
dokuz senede üç kere görülür mü bir çocuk? Ve aslında e, en son şimdi biz kayıp on beş yaşında bir kızı arıyoruz ya, Hanife'yi.
Evet.
Yani Necla'nın kızını. Ama senin evinden kayboluyor bir de üstelik.
Evet. Evet.
Yani bu kız babasının evinde dokuz sene kalıyor. Sen yoksun başlarında.
Hı hı.
E, çok da az görüyorsun. Gerçekten bu çocukların ruh sağlığının bozuk olması lazım anneden. Sen orada başka bir adamın çocuğuna bakıyorsun. dokuz sene bunların hiçbiri görmemek için bahane değil.
Evet.
Ve sen bu program, yani bu konuyu evinde oturup izleseydin ve bunları yaşamamış olsaydın, yok artık anneye bak ya, dokuz sene insan çocuklarını üç kere mi görür derdin eminim.
Hı hı. Derdi.
Derdin. O yüzden şimdi bu kız, kızcağız on beş yaşındaki küçük çocuk senin evinden kayboluyor. Evde bir üvey baba var. Ee, üvey baba Ne kadar kaldı yanında bilmiyorum. İyi davranıyor demişsin. Bir problem yok demişsin.
Evet, evet.
Fakat oğlun Ekrem hala babayla beraber.
Babaanneyle.
Babaanneyle. Onu çok görmüyorsun zaten.
Evet.
Şimdi bütün bunların içinde bu çocukların sağlıklı düşünmesini zaten beklemiyoruz da.
Mümkün değil. Ha, mümkün değil.
Ee, baba evlendi mi eski eşin?
Yok, evlenmedi.
Annesiyle mi yaşıyor? Yani babaanne bakıyor çocuklara daha çok diyelim.
Annesiyle yaşıyor. Evet.
Şimdi bize o zaman lütfen dokuz, e, on bir Ekim'de on beş yaşındaki kızının evden neden gittiğini, sizin eve gelince üvey babayla ya da sizin aile düzeninizde bir problem, bozukluk, kavga, o bu oldu da bu çocuk artık ben oraya da dönmeyeceğim, burada da kalmayacağım noktasına nasıl geldi?
Şimdi on bir Ekim'de okulunun ilk günüydü Serap Hanım. Okula gitti. Ben, e, okula gönderdiğim zaman cebinde sadece yirmi T L'si vardı. Acıktığı zaman bir şeyler yiyebilsin diye.
Sen mi verdin o parayı?
Evet, ben vermiştim. Sabah kalktım, ekmek arası sandviç yaptım, suluğunu doldurdum. Yanına da bir şey, içecek bir şey alırsın dedim. Bu şekilde evden gönderdim. Sonra, e, ben bunu saat dörtte aradım. Konuştum. Neredesin kızım sen dedim. Çıktın mı okuldan dedim. Saat üç, üç buçuk gibi çıkıyorlar çünkü.
Hı hı.
Ee, çıktım anneciğim, yoldayım, gidiyorum dedi. Eve doğru dedi. Çünkü benim işe gittiğimi biliyor. Tamam dedim. Ben de dolaptaki olan yemeği söyledim. İşte bugün pek bir şey yapamadım ama yarın alacağım. Bugün onları ısıtır yersiniz dedim. Tamam anneciğim dedi. Bu şekilde kapattım telefonu.
Evde kim oluyor o okuldan geldiğinde?
Evde zaten ilk günü olduğu için ben dört on iki çalışıyorum o dönem. O haftası işte. Ee, eşim de saat yedi, yedi buçuk gibi eve geliyor. O sırada hiç kimse olmuyor. Anahtarı var kendisinin.
Kendi giriyor eve.
Kendi girebiliyor.
Girecek, evet.
Sonra, e, telefonu kapattım, işime devam ettim. Ama aslında ben dörtte konuştuğum dönemde, e, benden önce babasıyla konuşmuş. Yani İlhan'la, eşimle konuşuyor.
Üvey babayla konuşuyor.
Üvey babayla. Ondan, e, şey diyor. Ben diyor iki tane arkadaş edindim diyor. Kız, kız arkadaş, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Ben kent parkına bilmeye.
Bu arada olay Sakarya'da yaşanıyor efendim.
Evet.
Kent Park dediği için de belirtmek istedim.
Hı hı.
Daha okulun ilk günü iki tane arkadaş edinmiş.
İlk günü. İki arkadaş ediniyor.
Ee, özür dilerim, Sakarya, siz Sakarya'da yaşıyorsunuz.
Güzel. Hı hı.
Babası nerede yaşıyor?
Aydın.
Aydın'da yaşıyor. Kaç gün olmuştu size geleli?
Aydın'da yaşıyor. Temmuz yirmi dokuzdan itibaren bendeydi kızım.
Temmuz, Ağustos, e, bir buçuk aydır sizdeydi yani.
Hı hı. Aynen, aynen.
Peki üvey babayla İlhan'la iyi, iyi geçiniyorlardı.
Çok iyilerdi, çok iyilerdi.
İlhan Bey problem etmedi yani birdenbire.
Yok yok, hayır.
Buyurun hocam.
Estağfurullah. Şimdi üvey babayla çok iyi geçiniyorlardı diyorsunuz.
Hı hı.
Sizinle de bir problem olacak durum yok anlattığınız kadarıyla ama bu kız da evden kaçmış.
Yok, yok. Evet.
E babası, öz babası da gitmemiş, bunu da biliyoruz.
Evet.
O yaşta bir çocuğun evden kaçması için, çünkü on beş yaş küçük bir yaş. Yani on yedi on sekiz yaşta biraz daha farklı düşünebiliyoruz ama on beş yaşta bir kız çocuğu büyük oranda şiddet veya istismar nedeniyle kaçar.
Hı hı. Evet.
Şimdi size şunu sormak istiyorum ama samimi cevap vermenizi de rica ediyorum.
Ben şunu söyleyeyim. Hı hı.
Siz kızınızı mı, yani dokuz senedir üç defa görmüş olduğunuz kızınızı mı, yoksa eşinizi mi, yani şu anki eşinizi mi daha çok seviyorsunuz?
Tabii ki kızıma. Ben buraya gelirken
Tabii ki kızıma. Ama acaba, acaba kızınız bunu hissetmedi mi?
Yok. Öyle bir şey olamaz çünkü Hayır, hayır, hiç hiç hocam, hiç öyle bir şey hissetmedi, hiç öyle bir şey olmadı.
Yani kendini yabancı gibi mi hissetti? dokuz senedir görmediği bir hanımın yanında gelmiş kalıyor. Onun da bir sevgili kocası var.
Hatta benim bu eşim için keşke benim öz babam bu olsaydı. Hani kendi babasının telefon numarası bende var, onu dahi siliyor. Niye siliyorsun? O esnada küfürlü konuşuyor zaten.
Ama bu da yanlış yani. Yanlış bir davranış bu da.
Ben onu istemiyorum diyor. Hani durmasın. Numarasını bile görmek istemiyordu. Hani, eee, zamanında çok incitmişler.
Ve senin bunlardan hiç haberin yok.
Benim hiç haberim yok. Ben çocuklarımı
Küçük çocuk e, şiddet görmüş, küçük oğlan çocuğu on bir yaşındaki Ekrem sosyal hizmetlere verilmiş, geri alınmış.
Yurda veriliyor.
Bunların hiçbirinden haberin yok mesela.
Evet.
Bu, bu bir kere eleştirilecek bir şey yani.
Evet.
Gerçekten hani sen şöyle sanki olmuş, bir eş bulmuşsun, çok da sevmişsin, e, kendi hayatına bakmışsın, orada çocuklar ama öyle görünüyor, görüntü öyle yani.
Değil, değil Serap Hanım. Öyle görüntü evet öyle olabilir ama dediğim gibi, eee, yasal olarak benim yaz tatillerinde çocuklarımı alıp yanıma getirme hakkım var. Hafta sonu yakınsam hafta sonu alıp gezdirme hakkım var. Benim yıllarca elimden bu hakkı aldı.
Ne? Karakola gittin mi?
Gelemez, gelemezsin, göremezsin, evlendin.
Gelemezsin başka. Yasal yollara başvurdun mu? Kapıya icra
İşte benim hiç öyle bir
Evet.
memurlarıyla dayandın.
durumum olmadı.
Ha?
Serap Hanım, hiç öyle bir maddi durumum yoktu benim.
Hayır, dava, dava açsanız zaten velayeti kaybederdi. Yani şimdi ben hukukçu <laughs> olmamakla birlikte bu konularla çalıştığım
Evet.
Şiddet falan görmüş çocuklar çünkü yani.
için biliyorum. Tabii hem şiddet görmüş hem de zaten karşı tarafa göstermemek velayet kaybı sebebi.
Şiddet gördüklerini zaten bilmiyordum ben. Ta ki kızım beni arayıp da anne işte her şeyi anlattı. Ben sonra geliyorum ben seni almaya. Çünkü benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben çocukları almak istiyorum. Alamazsın, özel ders veriliyor. Ya hangi özel ders? Bütün okullar kapalı dedim. Ben alacağım, bu benim hakkım ya, yeter dedim. Yıllardır çocuklarla konuşmama engel oldun, görmeme engel oldun, yanıma almama engel oldun. Artık yeter dedim.
Bu yeteri belki sen sekiz sene önce
Sonra
Tabii.
söylemeliydin. Yani her neyse ama burada dışarıdan bakıldığında dokuz yıldır tamamen ilgisiz bir anne.
Hı hı. Evet.
Kendi hayatını bir adamla kurmuş, evlenmiş. Orada hayatına devam ediyor. Çocukların ne şiddetinden haberi var, ne yuvaya verildiğinden haberi var. Hiçbir şeyden haberi olmayan bir anne görüntüsü.
Evet.
Kusura bakma, dışarıdan öyle görünüyor. Şimdi o gün saat dört gibi seni aradı.
Evet.
Ben eve gidiyorum dedi.
Hı hı.
Sonra üvey babasını da aramış dedin.
Üç buçukta onu arıyor.
Ne diyor babaya? Ben konuşacağım birazdan, İlhan Bey zaten telefonda ama bir ara vereceğim için şimdi e, bağlamıyorum.
Hı hı. Ben, e, ben iki tane kız arkadaş edindim. Ben Kent Park'a gidiyorum gondola binmeye. O da diyor ki annen kızar diyor. O zaman diyor saat verin ben sana diyor. Beş buçuk dedin mi evde olacaksın. Beş buçuk geçirdin mi diyor, çok pardon. Beş buçuk geçirirsen diyor bir daha çıkamazsın diyor. Hani ben de izin vermem artık diyor.
Şimdi Necla Hanım bir virgül koyalım.